Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Müge Anlı programında dede torun olayı gerçekten gündeme oturmuş durumda. Öncelikle sizler de dostlar lütfen yapacağımız bu ankete katılmayı unutmayın. Anketimizde biliyorsunuz ki Müge Anlı hakkında olacak tabii ki. Müge Anlı'yı destekleyen kişileri görmek istiyoruz. Lütfen arkadaşlar Müge Anlı'yı destekleyen kişiler videoyu beğenerek sayısını göstermiş olsun. Çünkü Müge Anlı'ya çok fazla sayıda dediğim gibi arkadaşlar tepki mesajları gelmekte ve bizler de buna istinaden arkadaşlar ona destek olmak istiyoruz ve sizlerden de destek mesajlarını bekliyoruz dostlarım. Lütfen desteklerinizi belli etmeyi unutmayın Müge Anlı'ya. Biliyorsunuz ki yakın zamanda da olayları fazlasıyla, hatta arkadaşlar gerçekten fazlasıyla saptırmaya çalışan bir torun görüyoruz Müge Anlı'da. Çünkü birçok kişinin de ortaya attığı iddialara bakacak olursak arkadaşlar dede torun ilişkisinde gerçekten torunu Kerim'in dedesini arkadaşlar alenen bir şey yaptığı iddia ediliyor ve birçok kişi bunun üzerine gidiyor bu konu hakkında. Bizler de açıkçası bu iddiaları gördükçe ve Müge Anlı'yı izledikçe arkadaşlar gerçekten de olma olasılığı var mıdır diyerek de şüphelenmelerimize devam ediyoruz. Sizler de lütfen düşüncelerinizi yazmayı unutmayın bu konu hakkında. Hep beraber istişare edelim arkadaşlar. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.